Bugün Dünya İlkyardım Günü. Bu nedenle Kızılay Derneği tarafından Havuzlu Çarşı'da bir tatbikat düzenlendi. Buna göre bir kişi aniden ayaklarının ağrımasıyla yere yığıldı. Yakında bulunan Kızılay ekibinden önce tatbikat gereği yere yığılan gence vatandaşlar yardıma koştu. Burada ilk yardım kuralları uygulandı.
Sinan bana atar yapacak malzeme sen malzeme. yüz on iki ara, yüz on iki ara.
Kızılay ekipleri tatbikatta yaralı, boğazına simit kaçan ve boğulma tehlikesi geçiren gençlere ilk yardım tatbiki olarak uyguladılar.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz dedikten sonra hemen iki suni solunum bakın. Peki otuz kalp masajı ve iki suni solunuma ne zamana kadar devam ediyor olabiliriz? Hayır. Ee, bir kişi kişide bir yaşam bulgusu gelene kadar. Örneğin solunum alabilir.
Kızılay Eğitim Merkezi Koordinatörü Osman Nuri Kundakçı yaptığı açıklamada her yıl Uluslararası Kızılay ve Kızıl Haç Federasyonu tarafından belirlenen Eylül'ün ikinci cumartesi her ülke kendi koşullarına uygun olarak geliştirdiği ilk yardım masajlarını içeren etkinlikler yapıldığını belirtti.
Her yıl Uluslararası Kızılay ve Kızılhaç Federasyonu tarafından belirlenen bir tarihte her ülkenin kendi koşullarına uygun olarak geliştirdiği ortak ilk yardım mesajlarını içeren çeşitli kurum, kuruluş ve halkın katılımıyla gerçekleştirilen etkinliklerle Dünya İlkyardım Günü kutlanmaktadır. Dünyada ve Türkiye'de kazalar nedeniyle meydana gelen ölümler ve sakatlıklar çok sayıda kişiyi etkilemektedir. Bu ölümlerin ve sakatlıkların birçoğu ufak ilk yardım uygulamaları ile önlenebilir.